Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün Solis'in H yirmi altı traktörün incelemesini yapacağız. Bu traktörde çok farklı bir özellik var. En önemli özellik de traktör otomatik şanzımanlı. Yani traktörde vites yok arkadaşlar. Ee, üzerinde Mitsubishi'nin motoru var. yirmi altı beygir gücünde. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi altı yüz kilogram. Traktörün toplam ağırlığı bin üç yüz kilogram civarında. Şimdi yakından detaylarına gelin hep birlikte bir göz atalım. Tork değerinden de bahsedeyim. iki bin iki yüz devir bölü dakikada yetmiş altı Newton metre tork üretebiliyor. yirmi altı litre yakıt kapasitesi var. Traktör Mitsubishi motorlu dedik. Ee, Solis markası Yanmar güvencesiyle ortak üretiliyor arkadaşlar. Daha sonra bu traktörün tam orta kısmında, şu orta kısmında dikine kuyruk mili var arkadaşlar. O da e, çim sahalarda ya da golf alanlarında şuraya takılan bir ekipmanla golf sahaları veya çim sahaların biçilmesini sağlıyor. Yani ortadan kuyruk milli bir traktör diyebiliriz. Şimdi yakından bir bakalım. Gördüğünüz gibi tekerlekleri de farklı. İşte bu tekerlekler çim saha veya golf alanları için kullanılıyor. Çünkü dişli tekerler zemine zarar veriyor. Zemine zarar vermemesi için yirmi altı beygirlik bir traktör görünüş itibarıyla gayet güzel görünüyor. Şöyle bir bakalım. bin üç yüz kilogramlık ek ağırlıksız bir ağırlığı var. yirmi altı litre yakıt kapasitesine sahip. Otomatik şanzımanlı, biraz sonra üzerinden göstereceğim. dört çeker bir traktör. Şöyle diğer taraflarına doğru geçelim. iki adet hidrolik valf çıkışı verilmiş. Yan çeki kolları bu şekilde. Ayarlarını şuradan yapabiliyoruz gergi kollarının arkadaşlar. Basit küçük bir aparat takılmış buraya. Çeki demiri burada. Mekanik orta kol. Hidrolik değil. İki adet hidrolik çıkışı var dedik. Onun haricinde şöyle bakalım, bir tane güvenlik ropes demiri var. Traktör devrildiğinde hayat üçgeni oluşturması için. Arka stop lambaları bu şekilde. Aydınlatma lambası ve plakalığın takıldığı yer. Mitsubishi motorlu otomatik şanzımanlı traktörümüz. Şimdi üzerine geçelim, detaylarına bir bakalım. Traktörün yukarısından baktığımızda bu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. İki adet aynaları mevcut. Arkayı görebildiğimiz. Şöyle göstergelere doğru yavaştan bakalım. Ortadaki devir göstergesi, sol taraftaki yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Şuradaki tuşlar dörtlü flaşör, tepe lambasını açıp kapadığımız tuş. Daha sonra bu traktörde hız sabitleyici var arkadaşlar. Şu tuştan aktif veya devre dışı bırakabiliyoruz. Kuyruk milini yine buradan kullandığımız tuşla açıp kapayabiliyoruz. El gazı burada. El gazı biraz sert geldi bana. Şöyle sağ tarafa doğru bakmaya devam ettiğimizde hidrolik kolları aşağı yukarı kaldırdığımız pozisyon kolu burada.
Şu da hidrolik valfi yönlendirdiğimiz kol. Şurada ise bir tane şuraya e, su kabı konulması için bir yer verilmiş. Şurada gözler var, bir boşluk bırakılmış. Daha sonra yine şurada on iki volt elektrik çıkış yeri var. Çakmaklık diyebiliriz. Şöyle bakalım. Şimdi bu otomatik şanzımanlı olduğu için fren sol tarafta arkadaşlar. Fren burada. Sol ayağımızla frene basıyoruz. İleri geri ise şurada gösteriyor ok işaretinde. Şuradaki pedala bastığımız zaman ileri gidiyor. Şuna bastığımızda da geri geliyor. Otomatik şanzımanlı olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Vites yok zaten. Daha sonra şurada takviye seriye aldığımız kol. Şurası. Şu sarı kolda kuyruk mili ile alakalı arkadaşlar, bunu tam çözemedim. Koltuk gayet güzel. Şöyle iki taraftan da kolçağı var. Sağ tarafta da aynı şekilde kolçak verilmiş. Daha sonra bunda diferansiyel kilidi mevcut arkadaşlar. Şurada topuğumuza bastığımız zaman diferansiyeli kilitleyebiliyoruz. dört çeker mandalı burada arkadaşlar. Şu anda tek çekerde, aşağı doğru indirdiğimizde dört çekere alıyor. Yukarı doğru kaldırdığımızda da dört çekerden çıkarabiliyoruz. Yine şurası el freni. Şu şekilde indiriyoruz. Şu mandalı asılıp yukarı doğru kaldırdığımızda da el freni yukarı doğru kaldırmış oluyoruz. Şu koltuğun ayarı. Şurada ise farları açıp kapadığımız tuş ve aşağısında e, marş yeri var arkadaşlar. E, direksiyon güzel, tam ele yatacak şekilde arkadaşlar. Ortada Solis'in amblemi var. Mitsubishi motorlu dedik. Yani şöyle kullanması çok güzel duruyor. Bana tam ayağıma e, ileri geri pedalları, freni tam ayağıma yatıyor arkadaşlar. Ergonomisi güzel. Daha sonra şöyle üzerinden gösterelim. Videomuzu bitirelim. Koltuk güzel arkadaşlar. Bakın şurada e, kafamızı dayadığımız yerde var. Evet, üzerinden inerken frenleri de söyleyelim. Traktörümüz disk frenli arkadaşlar. Söylemediğimiz başka bir detay var mı? Şöyle ön tarafından göstereyim. Şurada bu ızgara havalandırma paneli mevcut. Devam ediyor. Kaputu bir kaldıralım. Baktığımızda arkadaşlar üzerinde bir tane jel akümüz var. E, radyatör, intercooler var. Turbo yok ama intercooler var. Burası sigorta. Radyatör. Radyatörün toz tutucusu olması lazım. Evet. Şurada bir tane toz tutucu paneli mevcut. Kuru tip hava filtresi burada. Yine egzoz. Egzozun yeri burası. Şarj dinamosu. Kaputu kapatalım arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Solis H yirmi altı, H yirmi altı da diyebiliriz. Gayet güzel duruyor traktör, başarılı. Arkadaşlar Solis H yirmi altı traktörün genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.